Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kargo hazırlayacağım. Elimden geldiği kadar gözükmemeye gayret ediyorum ama rahat da edemiyorum. Neyse. Ben şöyle kamerayı ayarlamaya gayret. Böyle gayet iyi gibi. Hemen başlayalım. Sipariş kutum asla kutu değildir. Cam kavanoz. Şöyle. Bakın. İçinde bir sürü konfeti var. Normal sipariş yazıyor mor fosforlu kalemle ama gözükmüyor kamerada. Bilmiyorum nedenini. Burada kalp var. 3 tane. Sonunda da 3 nokta var. Yani ben seviyorum böyle şeyleri. O yüzden işte böyle açılmıyormuş. Bunu öğrendim. Bir sürü. Bu arada bildiğiniz kağıtla böyle minik minik parçalamaya gayret ettim. Böyle uzuncuk uzuncuk kesemezdim. Bu kadar uzanamam ben. Yoksa benden gına giderdi. Hemen. Öncelikle birazcık ama dur. Bir dakika bekleyin. Kız sen niye geldin? Tanıtacağım. Her şeyi size tanıtacağım. Teker teker. Sadece birazcık küçük bir sabır. Evet, tırnak taktım bu arada kendime. <laughs> Niye böyle bir şey taktım bilmiyorum. Daha güzel tırnaklar var ama ben canım istedi. Hemen birazcık konfeti. Çünkü üstüne koyuyorum ben genellikle. Çünkü üstünde yani birkaç şey yapıyorum. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Birazcık daha konfetiyle şöyle mi yapsam acaba? <laughs> Düşersin bak çok kötü. Ay ay uy uy. <laughs> Ay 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 tamam tamam cücüküm. Hangi tüp bu? Neyse. Birazcık daha konfetiyle sabitleyelim. Sabitledim gördüğünüz üzere. Hemen altta tırnaklarımız var. Hatta üstünde tırnak yazıyor. Hatta domates şeklinin üstünde. Ve etrafını kendim süsledim. Gerçi tanıtacağım bunları size. Kutu tanımı da yapacağım. Tabii ki de bu tırnaklar. Çünkü bu tırnaklar çok güzel. Başkaları eklenecek. Bunun başka renkleri inşallah eklenecek. Bilmiyorum. Neyse. Çok konuştum ben. <sighs> Yoruldum. Şimdi çok güzel bir kağıt tırnak modeli. Bu değil. Kız sen niye geliyorsun? Kupa. Kız ne? <laughs> Kuşum var bu arada benim. Ne? Tırnaklarımdan mı korkuyorsun? Acırım. Baksana. Neyse. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bu hangi parmağın? Serçe parmağı. Çok güzel. Bir. Tabi bundan 6 tane var. Niyesini ben de bilmiyorum. Şöyle 3.
3'ten 5'e geçtim. Şöyle güzel bir tırnak seti. Beşli yapıyorum bu arada ben. Onu yapmıyorum. Böyle çok zahmetli oluyor. Hemen soktum içine. Şimdi normal sadece bu tırnaklardan bu kadar normal. Ama ben hediye de koyuyorum tabii ki de. Şimdi böyle gökkuşağı bir tane tırnak. Kız sus. Evet. Kız senin mi sesin çıkacak, benim mi sesim çıkacak, bir düşün biraz. Evet. Tabii ki de başka tırnak var mı? Var. Çekiliş bu arada yapıyorum. <laughs> Kocaman kocaman bir paketten bir tane tırnak çıktı. Orada bir taneden fazla tırnak var da çaktırmayın. Şöyle. Burada üstünde iki tane kalp var. Ay ay. Tırnağım gitti. Acaba bununla bu yer mi değiştirecek? Ama yok. Neyse ama buna geçelim. Şöyle normalde üstünde iki tane kalp var. Üstteki kırmızı, alttaki pembe. Ama gözükmüyor galiba. Saçım benim. Evet. Bu tırnağı bir de ekliyorum. Bu kadar mı? No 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 no. Hemen buradan yüzük olmaz mı? Olmaz. 100 kere çevirdim. Neyse şimdi hemen açıyorum. Rastgele çekiliş. Mavi geldi ya. Şansa mavi geldi. Mavi tırnaklar, mavi yüzük. Mükemmel. <laughs> Mükemmel. Evet, şimdi bunu bir de 100 kere kapatmakla uğraşacağız. Derken kapatıyoruz. Evet, uzun tırnak kullanmayı biliyormuşum güzel bir. Evet, bu kadarla da bitmiyor. Bitmiyor. Bitmek bilmiyor ama ondan önce bir güzel bir miniki koyalım. Miniki. Güzel miniki. Miniki. Minikimizi hemen içine attık. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir tane de takı seçelim. Bileklik bu arada. Evet, ay bir dakika, çok beğeniyorum ben bunu. Ne düz ne de ne çok sade ne de çok şey. Fırfırlı. Orta bir şey. Şu çok tatlı değil mi? Çok güzel bence. Bir de küçük çocuklar şöyle yapar ya. Nasıl yaparlar onu? Ben ne bileyim, ben küçük çocuk muyum? 11 yaşındayım. Evet, bitti mi? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Bitmedi de normalde. Neyse, oralara da geleceğiz birazdan.
Bir sürü konfeti ekleyeceğiz. Ben tırnaklarla ekleyemedim. Canlarım, canım konfetilerim, gelir misiniz buraya? Size koymam gerek. Burada tırnaklarım da cadı tırnağı gibi maşallah. Subhanallah, nazar değmez inşallah. Böyle bitmiyor. Bitmeyecek. Bu arada kutumun tanımını da yapacağım. Çok güzel. Bir kutu. İçi de düzenli. Ay ay ay. Burada bir tane küçük bir teşekkür yazısı var. Teşekkür yazıyor bir tek. Bunu koyuyorum bir köşeye. Yanına da bir tane daha şeker koyuyorum. Şeker tatlı yiyorum. Tatlı konuşuyorum diye. Bunu da hemen yanına koyuyorum. Kapağımız bu. Normalde biz bunun yanlarına streç film bir de baloncuklu şeyler geçiyor. Hatta kutuya koyuyor. Kutunun etrafını sarıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Hayır, bitmeyecek. Son bir şey galiba. Galiba. Evet. Bir yelpaze. Ay, ay. Şimdi ne mi var? Ruj var. Çok güzel bir ruj. Büyüteç var. Bir tane de turuncu kart. Mükemmel. Sıcak havalarda tabii ki de böyle durmuyor. Bunu tutacağı var. İsterseniz üst ya da alt kısımdan ama alt kısımdan geçirmek daha basit. Böyle. Çok güzel. Ay. Çok güzel güzel bir kart verdik. Kapağı sağlam kapatamamışım ama sonradan kapatıyorum. Ay ay. Kahretmeyin. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu bir videonun sonuna geldik. Konfeti kalmış. Yiyeyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu benim ilk uzun videomdu galiba. Bilmiyorum. Evet. Bence çok güzel oldu. Cadı tırnaklarımla. Siz istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Hangi renk fark etmez. Nasıl? İnek desen mi fark etmez. Hiçbir şey fark etmez. Burada milyonlarca tırnak var. Ki daha da gelecek. Böyle düz renk istiyorsanız da söyleyebilirsiniz. Sadece siz tırnak söyleseniz yetiyor. Ben zaten gördüğünüz gibi hediyeleri falan koyuyorum. Derseniz zaten bileklik koyuyorum. Bileklikte bakalım 2 tane kaldı bildiğim kadarıyla, yeni almam gerekecek. Şöyle bir tane bileklik. Bir tane de çok beğendiğim bir bileklik. Bunu çekilişte vereceğim. Çekiliş yapacağım öbür başka bir video. Çekilişte de bunu vereceğim. Çok güzel bu arada. Neyse, beni izlediğiniz için size gerçekten teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenip bir de abone olursanız abone lütfen. Çok abonem olsun istiyorum. <laughs> Plaket istiyorum. Bilmiyorum ne diyorum. Neyse. Daha ne diyeyim ya. YouTuber'lar bu kadar uzun konuşma yapmıyor. Ben çok konuşurum ya. Ha durun bir dakika.
Aşkım geliyor mu? Küçüküm gel. Kız kabarma. Kız yeni yaşarım. Git hadi. Ay hayır. Ya da ay. Kız sen orada nasıl dengede duruyorsun? Hadi git. Neyse bay bay. Abone olmayı unutmayın bakın. Yoksa cadı tırnaklarını miyav yaparım. Miyav yaparım. Kapanmıyor video.